Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün yine size ne kadar çalıştığımı, neler çalıştığımı falan göstereceğim. Yani öncelikle arkadaşlar ben 2 saat çalıştım. 2 saat de değil, 1 saat 59 dakika. Ya şimdi gelip yorumlara şey falan yazmayın. İşte bu çalışmayla falan kazanamazsın bir şey falan yazmayın. Yani arkadaşlar ben öyle bildiğiniz insanlar gibi 10 saat, 8 saat falan çalışamıyorum açıkçası. Bu benim çalıştığım saatler bu yani 3, 4, 2 falan. Ya yine bugünkü yine benim normalime göre de az ama hani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben böyle çalışıyorum, anladınız mı? Yani yorumlara gelip hani öyle yazmanıza hiç gerek yok. Herkes istediği kadar çalışabilir yani. Yıl sonu görürüz kim ne kadar ne yapmış ne etmiş. Öyle yani. Bugün 2 tane video izledim optikten. İşte testini çözdüm. Göstereyim. İşte burada bir test bir de iki test şunu çözdüm. Ben TYT fiziği bu yaz işte kampını izledim Altuğ Güneş'ten. Biyolojinin de Biyosem'den kampını izledim. Kimyadan hiçbir şey izlemedim çünkü kimyayı ben biliyordum açıkçası TYT'sine. O yüzden çok bir şey izlemedim. Ondan başka bir tane TYT fen denemesi çözdüm. Onu göstereyim şimdi. Bunu da yeni aldım. 3 tane çözdüm daha. İşte her gün bir tane çözüyorum. İşte 15'e 5 geldi bu da. Yani öyle yani arkadaşlar, bunu çözdüm 20 soru işte. Ama yani şu iki soruyu, bir bunu bir de bunu hiç anlamadım yani. Bunu hiç anlamadım çünkü ne bileyim hız da oluyor, sürat de oluyor. Ne fark ediyor hiç anlamadım. Ondan sonra şunu yapamadım. Bunu yani yapamadım. Direkt düz. Bu da birincinin arasında kalmıştı. Bir alsam mı almasam mı diye düşündüm. Sonra almadım. Bu da işte hepsiymiş. Bu da direkt yanlış yani. Çok bir açıklaması yok. Ondan sonra işte benim bir rutin şunları çözüyorum. Acil yayınların işte sayılar denemesi falan var. İşte her gün çözüyorum bundan da. İşte bugün de 17.sini çözdüm galiba. Yok, 18'i çözmüşüm işte. Şöyle. Bir de işte bu acilin problemleri var. Onu da çözüyorum işte her gün. <clears throat> Bunun da 14. denemesini çözdüm böyle. Şöyle göstereyim. Ya bunun da genelde işte 10 doğru, 11, 12 falan doğru yapıyorum da işte genelde dikkatten kaçıyor. Öyle yani arkadaşlar, benim bugünlük çalışmam böyle. Siz de yorumlara yazabilirsiniz nasıl çalıştığınızı, ne yaptığınızı, ettiğinizi falan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.